Sayın Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, size ve belediye meclisinize çok acil bir talebim ve önerim var. Arkamda görmüş olduğunuz yer Hatay Belediye binası depremde yerle bir olmuş vaziyette. Biliyorsunuz Afyon 6,8'lik bir deprem bölgesi içinde ve zemini özellikle Uydukent ve Devlet Hastanesi'nin bulunduğu yer su içinde. Er ya da geç bir gün deprem felaketiyle biz de yüzleşeceğiz. Derhal belediye meclisinizi toplayarak Afyon garnizonundan 80 bin metrekare almış olduğunuz yeri 57 milyon liralık ihaleyi lütfen iptal edin. Bu ülkenin askere, AFAD'da kullanılacak askere acilen ihtiyacı var. Bunu Hatay'da şu anda bulunduğum yerde fazlasıyla gördük. Gelin bir hata yaptık diyerek ülkenin AFAD'da acil durumlarda askere ihtiyacı var diyerek garnizon kışlasını Millet Bahçesi yapma fikrinizden vazgeçin. Orayı ya bir deprem toplanma bölgesi yapın ya o 57 milyon lirayla acilen enerjisini kendi üreten prefabriklerle dolu bir deprem konutu inşa edin. Afyon halkı olayların her şeyin farkındadır. Sizlerin olaylara ferasetle bakacağınıza inancım tam.